Oğlak ve yükselen oğlaklar, arkadaşlar merhaba. Şimdi ayın 20'sine kadar gündeminizde maddiyat var. Nereden para kazanabilirim? Maddiyatımı nasıl arttırabilirim? Kendime yeni kaynaklar nasıl yaratabilirim? Gibi ya da kendinize verdiğiniz değeri sorgulayacaksınız. Biraz daha özgür olmak, kendinize biraz daha yatırım yapmak, kendinizle biraz daha ilgilenmek istediğiniz bir aydasınız aslında. Ayın 23'te bir dolunay yaşayacağız ve siz bu dolunayla yurt dışı ile alakalı gündemleriniz olacak. Yurt dışına gitmek, yurt dışında bir iş yapmak, yurt dışı ile ilgili bir ticaret yapmak belki istiyorsunuz. Buralarda problemler var. Sistem size bununla ilgili yol açacak. Eşinizin akrabaları olabilir. Devam eden bir mahkeme ile alakalı bir gündemler olabilir. Ya da hayata bakışınızı değiştireceksiniz. Ben böyle bakıyorum ama dolunay buraya ışık tuttuğu zaman yanlış baktığınızı fark edip değiştirmek de isteyebilirsiniz. Ayın 20'sinden sonra gündeminizde yakın çevreniz var. Kardeşlerinizle, kuzenlerinizle sosyalleşiyorsunuz, daha fazla görüşüyorsunuz. Belki bir araç almak isteyebilirsiniz. Belki de kendinizle alakalı yeni bir eğitim olabilir, yeni ticari sözleşmeler olabilir gibi gibi. Sevgiyle kalın.